Leo hadi bakalım oğlum, bak okula geç kalacaksın. Artık seni sabahları bu kadar geç uyandırmaktan çok sıkıldım.
Of anne ya, of okula hiç gitmek istemiyorum. Sürekli her gün buraya geliyorum.
Bak öğretmenlerim bana şikayette bulunuyorlar. Leo hiç dersleri dinlemiyor. Sürekli sınavlardan düşük alıyor diye. Bu ne demek oluyor Leo?
Ama böyle bir şey yok anne. Ben gerçekten derslerimi çok çalışıyorum.
Hmm. Bana hiç öğretmenlerin öyle demiyor. Ders notlarını yıl sonunda göreceğiz bakalım. Bir de bak çok koşturma. Eve hep sırt sırtın terli geliyorsun. Havlu koymaktan sıkıldım artık, tamam mı?
Oh. Of anne of ya, hiç istemiyorum okula gelmeyi.
Leo dur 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 dur.
Ha.
Bir dakika gel bakalım. Sana şöyle ekmek verdim. Heh, bir de kurabiye.
Oo.
Dün akşam sana kurabiye yaptım. Bak bunun hepsini bitireceksin, tamam mı? Bak sonra güçsüz düşüyorsun çocuğum benim, hasta oluyorsun.
Tamam anne.
Hadi bakalım.
Ah, ah, tamam anne, teşekkürler.
Git git bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Of ya of, bıktım şu okula gelmekten ya. Kimse de yok zaten arkadaşım.
Koşturma çocuğum arkada. Bak sırtın terleyecek. Hadi dikkatli dikkatli git, düşme.
Of anne gitsen artık eve. Ben geldim zaten okula. Of, annemin verdiği yemekleri de yiyeyim bari. Ee, e, sen nereye gidiyorsun be?
Oh, oh, oh.
Üstüme geliyordun az kalsın.
Ay, şey özür dilerim özür dilerim ya, yemekhaneye yetişmeye falan çalışıyordum da yemek saatimi kaçırmamam gerekiyor.
Oo, tamam, ben de yemekhaneye gidiyordum zaten burası. Bu kadar koşturmana gerek yok.
Ha, sen yemekhaneye mi gidiyordun?
Evet, yemekhaneye gidiyordum. Annemin verdiği yemekleri yiyecektim.
Annenin verdiği yemek mi? Vay, ne kadar da efendi çocuksun. Vallahi genelde bizim sınıftan hiç kimse annesinin verdiği yemeği yemiyor.
E, sizin sınıfta neden yemiyorlar ki?
Ya işte bilmiyorum, sert çocuk havası falan filan anlarsın ya, böyle küçük klasik okul klişeleri.
Oo. E, anladım. E, benim bir tane kurabiyem, bir tane de ekmeğim var. Annem bana sandviç yaptı sanırım.
Hmm, vallahi benim annem de bana hamburger yaptı, bir de ballı kurabiye yaptı vallahi çok lezzetli.
Ha?
Hmm.
Nasıl?
Ha, ne demek nasıl? Hmm, Senin kurabiyen neydi ki?
E, benim kurabiyem çikolatalı. Şuna baksana, normal kurabiye yaptı annem. Bir tane de ekmeğim var dediğim gibi.
Hmm, hmm, bunlar hiç seni doyurmayacak gibi ama sana istiyorsan paylaşabilirim.
Ha, olur, o zaman ben de seninle bunları paylaşabilirim. Al kurabiyem senin olsun.
Aa, ya teşekkür ederim. <laughs> Ay, çok tatlısın. E, al o zaman bu, ham bu kurabiyem, bu da hamburger.
E, teşekkürler.
Afiyet olsun.
E, oo, o bir sürü şeyim oldu.
Om yom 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 yom.
Annem var ya <laughs> dövecek beni eve gidince kesin yemeğini yemediğim için. Ama birlikte bunları yersek sıkıntı olmaz.
Hmm, anneni arkadaşınla paylaştım dersin. Bence bunun sorun olacağını falan sanmıyorum. Ben paylaşmayı falan çok seviyorum. E şey, bu arada bir dahaki dersin ne senin?
E, bir dahaki dersim spor benim. E, ilk dersten spor olduğu için bu kadar rahat geliyorum buraya yani.
Ha, spor. Benim de spor, tesadüfe bak aslında.
O gerçekten mi?
Beraber e, takılabiliriz. Evet evet, beraber takılabiliriz.
Evet olur. E, o zaman e, teneffüste ne yapıyorsun?
Em, E, teneffüste genelde tek başıma takılıyorum. Bir arkadaşım olmadığı için ama istiyorsan seninle takılabiliriz. Seni çok sevdim.
E, olur, ben de takılmak isterim. E, ben teneffüste genelde kütüphanede oluyorum. E, kütüphanedeki kitaplara bayılıyorum bu arada. Çok esrarengiz kitaplar var. E, bazılarını çok okuyorum, bazılarını da çok sıkıcı olduğu için okumuyorum.
Aa. Vay canına, kitap okuyan bir erkek hep ilgimi çekmişti. Kitap okuyan erkekler. Maalesef bizim sınıfta öyle tarzda insanlar yok. Seni görünce çok şaşırdım. Onlardan kültürlü birine benziyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de seni gördüm mü çok şaşır- şaşırdım. E, nasıl yani? Sizin sınıftakiler okumuyor mu kitap?
Hayır, okumuyorlar. Hepsi çok sıkıcı. Böyle kötü çocuk havalarında falan takılıyorlar. Ama sen, sen bir şaheser gibisin.
Oo, <laughs> nasıl yani? Ne demek istiyorsun?
Ee, bilmiyorum. Bence diğer erkeklerden çok farklısın. En azından benim gördüğüm erkekler için. Ee, neyse işte öyle. Ee, bir şeyler yapalım mı lan?
E,
Ne dersin?
o- olur. İstersen kütüphaneye gidip kitaplara bakarız. Gel, belki ilgini çeken olur.
E, tamam o zaman gel bakalım.
Hadi gel gel gel.
Ee, şey bu arada kaç yaşındaydın?
Hı. E, benim yaşım dokuz. Seninki ne?
Benim yaşım da dokuz. Ee, peki şey senin adın ne?
E, benim adım Leo. Peki ya seninki ne?
Ee, benim adım da Mila.
O Mila, merhaba, memnun oldum tekrardan.
Ay ben çok ben daha çok memnun oldum Leo. Ya bilmiyorum, senin gibi böyle ismi güzel, senin gibi böyle kültürlü, bir de şey senin gibi bir de böyle yakışıklı e, biriyle daha önce karşılaşmamıştım.
Oo, ben de senin gibi güzel bir kızla karşılaşmadım. Ee, daha önce hiç görmedim seni bu okulda. Yeni mi geldin?
Ya şey aslında e, ben uzun süredir okuldayım ama yani arkadaşım olmadığı için de kimse benimle takılmak istemiyor. O yüzden teneffüslerde ya bahçede tek başıma oluyorum ya da sınıflarda falan takılıyorum. Ama ben seni aslında görmüştüm birkaç kere ama gelip konuşmaya cesaret edememiştim.
Oo, ben seni hiç görmedim. Aslında keşke gelseydin. Ee, daha güzel arkadaş olurduk ve daha erkenden arkadaş olurduk. Böylece tek takılmak zorunda kalmazdın.
Evet haklısın ama işte ne bileyim. E, neyse hadi gel bakalım, istiyorsan gidelim sın- şeye e, kütüphaneye.
Hadi gel. Kütüphaneye gidelim. Gel gel gel. İşte kütüphane üst katta bu arada.
Aynen gel.
Gel buradan gidelim.
Tamam gel gidelim bakalım şöyle.
Hoppala geldik.
Ha. Vay canına.
İşte kütüphane. Hiç daha önce buraya geldin mi?
Evet geldim de ya genelde burada buradaki şeyler çok dolu olduğu için hani oturacak bir yer de olmuyor. Ben de o yüzden pek bir şey bilmiyorum ama istiyorsan gel şuraya oturalım seninle.
Hı hı. Tabii ki olur istersen. E peki hangi kitapları seviyorsun? Daha önce kitap okudun mu?
E, hmm, okudum okudum tabii ki. Ben daha çok hangi kitapları seviyorum? Ben galiba maceralı kitaplar okumayı çok seviyorum. Mesela örnek veriyorum.
Oo.
E, güçlü bir şövalyenin prensesi kurtardığı gibi.
<laughs> Oho, harika. Ben de fantastik kitapları çok seviyorum. Yani Harry Potter gibi, e, Peter Pan gibi kitaplara bayılıyorum.
Vay canına, bu harikaymış aslında. Benim en son okuduğum kitap bir tane çocuk kurt adama dönüşüyordu. Sonra da kızı kurtarıyordu.
Oha, gerçekten mi?
Evet, evet, evet. Çok çok heyecanlı bir kitaptı ama maalesef ki bitti ve serisinin de devamı gelmedi.
Oo, keşke gelse. E, daha fazla kitaplardan daha fazla eğleniriz yani. E, baksana bir sürü kitap var burada. Okuyacak çok şey var.
Em, Evet aslında ım, evet doğru söylüyorsun. Burada okunacak çok fazla kitap var ama bunların hepsini nasıl eve götüreceğiz ki? Bir de biliyorsun eve götürdükten sonra getirmemek burada yasak.
Evet evet, o yüzden burada ben okuyorum ve eve götürmüyorum yani. E, çoğun, çoğu kitabı da burada bitirdim aslında bütün teneffüslerde. Geliyorum burada kitap okuyorum. E, derse geri dönüyorum. Hatta bazen derste bile okuyorum, biliyor musun?
Vay be, çok olağanüstü bir çocuksun Leo.
<laughs> Teşekkür ederim. E, istersen gel üst kattaki kitaplara bakalım Mila.
Tamam o zaman gel bakalım bakalım. Oh be, buradaki kitap kokusunu çok seviyorum Leo.
O- Evet, ben de bayılıyorum bu kitaplara gerçekten. Ee, baksana dışarısını bile gösteriyor. Aslında burada e, dışarısı gündüz ama burada gece gözüküyor, biliyor musun? Dışarıdaki dışarıdan hiç kimse göremiyor burayı.
Evet evet, burası hani şey gece görüntülü, hani anlarsın ya gece görüntüsü varmış gibi yeşil ekran.
Evet evet. Uzay görüntüsü var. <laughs> Şuraya bak.
Evet burası çok güzel. Sen buradaki hikayeyi biliyor musun Leo?
Hayır, buradaki hikayeyi bilmiyorum.
Burada e, yıllar yıllar önce bir tane prenses burada kaybolmuş, tamam mı?
Hı.
Aslında kötü cadılardan kaçmak için buraya saklanmış.
Oha.
Saklandıktan sonra burada ne yapacağını bilemediği için buradaki bütün kitapları okumuş ve onu kurtarması için gereken hep birilerini beklemiş. En sonunda buraya bir tane çok yakışıklı bir prens gelmiş ve o kızı kurtarmış.
Hı hı. Oo, çok güzel bir hikayeymiş bu. Ben buna bayıldım.
Evet evet ve birbirlerine aşık olmuşlar. Şey tıpkı şey senin benimle tanışman gibi oldu bu biraz.
Oo, nasıl yani?
Şey ne bileyim koridorda falan çarpıştık ya. Yani benim hiç arkadaşım yok ama şey hani sanki prensesle o yakışıklı prensin hikayesine benzedi gibi.
E, evet. Hmm. Yani benden hoşlanıyor musun Mila?
Ee, yok canım ne alaka, sen benim arkadaşımsın, öyle saçma sapan sorular sorma.
A,
Gel istiyorsan biraz e, futbol oynamaya, spor yapmaya falan gidelim.
a, tamam tamam tamam. Evet.
İyice saçmaladın yine. Ee, şey gel bakalım buradan da.
E, aa, zil çalıyor. Hadi gel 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 burada. Burada spor salonu. E, sen bu okulda okuduğuna emin misin?
Orada mı? Evet okuduğuma eminim. Niye sordun ki?
E, öylesine sordum çünkü derslerin yerlerini bilmiyorsun. E, hoca daha gelmemiş. Gel bari burada biraz oturalım.
E, oturalım bakalım yani şey hmm, e, şey e, sen de daha daha nasılsın peki hiç e, kız arkadaşın falan var mı bakalım Leo?
E, hayır, daha önce kız arkadaşım olmadı ve ben çok küçüğüm. Nasıl olsun kız arkadaşım?
E, ne alaka canım, aşkın yaşı mı olurmuş? Yani illaki tabii ki birisini sevebilirsin. Sonuçta yakışıklı çocuksun.
Hmm, O, olur tabii yani ben daha çocuğum yani ben e, nasıl yani birisine aşık nasıl olabilirim?
Neden öyle dedin ki insanlar aşık olamaz mı yani? E, sonuçta o prens ve prenses birbirlerine aşık olmuştur o kütüphanede. E, biz de az önce seninle beraber kütüphanedeydik ve şu an yine yan yana insanlar aşık olmaz mı? Bence aşık olmak için sebep aramamalısın.
Ee, bilmiyorum Mila ama e, yaşımız çok küçük. Daha baksana ben dokuz yaşındayım. Sen de dokuz yaşındasın. Şu yanaklarıma bak, tombul tombul. Ee, nasıl olsun?
Evet, çok tatlı. Yanaklarını sıkmak istiyorum dün.
Ah! Ah!
<laughs> Gel buraya, yanaklarını sıkacağım.
<laughs> E, Biraz garipleşti bu iş Mila. Ee, çok garip oldu, çok garip oldu. Ee, neyse.
Bir dakika bir dakika, sana hediye vereceğim Leo.
Ha.
Bekle orada, tamam mı?
Ne hediyesi? Arkadaşlar ne yapıyor bu bana böyle? Bana aşık olmuş, şuna bakın. E, ne yapacağım ben şimdi?
E, Bekle Leo.
Ben daha önce hiç arkadaş olmadım. Of, kaçsam mı acaba? Ne yapsam bilmiyorum. Çok garip davranıyor. Neyse hoca gelse de.
İşte geldim.
Ha, tamam geliyor geliyor. Ha, hoş geldin.
Al bakalım Leo.
O ne?
Bu senin için.
E, bu da ne bu?
Sana kırmızı bir çiçek tam senin renginde.
çi- Oo, teşekkür ederim. Tam benim rengimde. Gerçekten de ama e, nasıl yani?
Hmm.
Neden bana çiçek verdin?
Of Leo ya, ne kadar da safsın ya. Anlamıyor musun sabahtan beridir sana karşı olan hislerimi?
Evet, ben anladım zaten. Benden hoşlanıyorsun biliyorum ama e, neden ama neden? Neden neden?
En olağanüstü erkeklerden birisin Leo. Bir nokta kadar net ve bir melodi kadar samimi. Tanıştığımız ilk günden beri kafamın içine çalan müziksin.
Ha, sen gerçekten de benden hoşlanıyorsun Mila.
Evet, tabii ki de senden hoşlanıyorum. Senin gibi bir erkek hiç tanımamıştım Leo. Va, bu saatten sonra hiç ayrılamayız. Duydun mu beni?
Ha,
Başkasıyla sakın takıldığını falan görmeyeceğim.
ama daha tanışalı zaten bir saat bile olmadı. Aa,
Olsun olsun. Ee, ben senin bana olan karşı ilgini anlıyorum.
ha,
Şimdi gel bakalım buraya. Seninle beraber okulu gezeceğiz, tamam mı?
ha, ha, nasıl yani? Nasıl yani?
E, Gel bakalım buraya Leo. Nereye gidiyorsun Leo?
Ha, hayır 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 gelmeyeceğim gelmeyeceğim gelmeyeceğim.
Gel bakalım buraya.
Ah!
Hayır Leo, kaçma. Gel bakalım.
Ah!
E, nereye gitmek istersin Leo?
Aa, e, bilmiyorum Mila ama beni kucağından bırak.
Hmm, e, sana gel yaptığım yemekleri şey yapayım, göstereyim yemekhanede istiyorsan.
Eyvah. E, tamam göster bakalım o zaman. E, ay eyvah.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Eyvah.
Buraya gel. Bir de öyle zıpladım falan duymayacağım.
<laughs> Tamam.
Buraya gel bakalım. Tekrar yemekhaneye gidelim şöyle bir.
Hoppala. A,
Hmm, şöyle kızlar sana bakmasın, tamam mı?
e, tamam.
Benim erkek arkadaşıma falan bakmayın. Yoksa sizleri yolarım kızlar şöyle.
Ha, eyvah.
Ee, gel bakalım tam şöyle şuraya otur, tamam mı?
Hı, tamam burada oturdum.
Şu kız da şöyle sana daha benim erkek arkadaşıma baktığını görsen seni mahvederim. Duyuyor musun? Mesajlarını saçlarını yolarım senin. <laughs> E, geldim aşkım.
Heh.
E, şimdi ne yemek istersin?
A, aşkım. Ay, ben bir şey yemek istemiyorum ben. E, Dersime gitmek istiyorum. Geç kaldım. Ama zaten az önce indirdim mi?
Aha. Hayır, beni hiç ilgilendirmiyor. Bak sana çok güzel yemekler yaptım, tamam mı?
E, ne yaptın o zaman söyle bakalım.
Mesela bir şey söyleyeyim mi? Daha bu, bu okulun akvaryumundan ağzımla balık tuttum. Al bakalım.
Ay, iğrençsin Mila. Gerçekten mi?
E, ya hayır, tadı çok güzeldir. Bence bir denemelisin. Mesela bak şimdi.
Hmm, tadı normal balık gibi.
Ben balık yemem.
Ama ben tuttum. Onu yiyeceksin Leo.
Hayır.
Duydun.
Aa!
Gel bakalım buraya Leo. Nereye kaçtığını zannediyorsun sen? Daha dur. Daha bir sürü şey yapacaktık. Sevgili için bir sürü aktivite var.
Aa!
Leo nereye gidiyorsun?
Ben annemi istiyorum.
Hey nereye gidiyorsun?
Annemi istiyorum. Ee, seni öğretmene şikayet edeceğim Mila ama beni rahat bırakmalısın.
Anneni mi istiyorsun?
Ben annemi istiyorum. Annemin yanına gideceğim.
Merak etme Leo. Annenin yanına da gitsen bizim aşkımız sonsuza kadar sürecek. Şu an kaçıyor olabilirsin Leo ama yarın yine görüşmüş olacağız. Şu an istediğin yere kadar git, seni izliyor olacağım. Ha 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 ha. Yarın görüşürüz sevgilim.
Aa, hayır, ben yarın bu okula gelmeyeceğim. Annemi istiyorum. Anne! Anne! <laughs> Anne! Anneciğim neredesin? Hı, anne.
Ay evet aynen şekerim, aynen şekerim. Ben de şimdi çocuğu okula bıraktım. Valla senin o mükemmel indirim yerine gideceğiz. Ay kız ne güzel elbiseler var öyle. Benim beyden de valla bir sürü para aldım. Sözde çocuğa alışveriş yapacağım diye. O paraları sen de bir güzel çatır çutur yeriz valla. Oh canıma değsin. Çocuk da şimdi ders. Ben hemen geliyorum bir tanem benim, bekle beni.
Ha, anne!
Ha? Aa, aa, Leo senin burada ne işin var?
Ha, anne içeride bir tane kız bana aşık olduğunu söyledi ve benden vazgeçme peşimi bırakmadı.
Ay şekerim bir dakika dur, arayacağım seni.
Of.
Ya Leo sen ne diyorsun?
Anne içeride dediğim gibi bir tane kız var ve bana aşık olduğunu söylüyor. E, Diyor ki
Ya sen okula gitmemek için bu bahaneleri mi uydurdun şimdi de Leo?
hayır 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 hayır, bu bahane değil anne ya. Of, diyorum ki sana bana birisi aşık olmuş ve benim peşimi bırakmıyor. E, Yani e, yarın da gelirsen sana aşık olacağız zaten, yarın görüşeceğiz diyor. Ben bu okul okumak istemiyorum artık.
Ah Leo ah, seni nasıl başa çıkacağımı da bilmiyorum. Akşam babanla görüşürüz. Gel bakalım buraya.
Ah.
Bu saatten sonra okul okul yok. Evet okulunu değiştireceğiz ama bir şekilde senin o babanla görüştürmem gerekiyor benim. Sen artık çığırından çıktın.
<laughs> Hayır.
Yürü bakalım gidiyoruz eve.